A O A S K K K E.
Ya otuz yaşıma girdim. Evet, şimdi parka gidiyoruz Cümbür Cemaat. Parka hazır mısın?
Evet.
Üzüm götürüyoruz. Şimdi Musa'ya makarna yaptım şu şekilde. Ee, Musa'ya akşam yemeğini orada yiyeceğiz. Makarna yaptım. Yasin'le ikimize salata yaptık. Şimdi onları koyalım.
Evet. Hazırlığımız tamam neredeyse. Son bulaşıklar hazırlanıyor.
<laughs> Evi temizledik. Tüm evi temizledik. Yani Musa'nın peşinde koşmaktan dört gündür. Yani e, vakansisinde evler, ev yani üstümüze gerçekten yıkılacaktı. Sabahtan kalktık, tüm evi temizleyecektik ama ben temizledim. Yasin de çalıştı. Ondan sonra şimdi artık akşam yemeğini orada yiyeceğiz. Daha kahvaltı yapmadık. Şu an saat iki. Küçük bir kahvaltı yapacağız. Akşam yemeğimizde salata. Evet, şimdi böyle parka gitmeden önce böyle bir yere geldik. Buraya kıyafetlerinizi atabiliyorsunuz. Her mahallede konteynerler oluyor. Ayakkabıdır, işte ee, temizlik ee, bezleridir. Yani aklınıza gelebilecek her türlü şeyi koyabiliyorsunuz.
Poşeti alsaydın.
Niye?
Poşeti niye verdin?
Yasin binlerce poşetimiz var böyle.
Saçmalama, poşet verme ya.
Niye? Yasin milyon tane poşetim var.
Poşet verme. Poşeti verme, poşet verme, poşet iyi poşet o, sağlam poşet.
Yasin milyon tane poşet. Yasin on milyon tane poşetimiz var.
Verme poşeti.
Tamam, tut beni çek o zaman. Bunu koy Yasin YouTube'a.
Tamam.
Yani bu cimriliğin daniskası.
Poşetimizi.
Burada ne yazıyor ama bak.
Tamam olsun ya. Onlar bizim sorunumuz değil. Biz de şeyimizi yapıyoruz. Gerisini onlar yapsın. İyi poşetinden verelim.
Dedemin konularını ne yapacaksınız?
Evet, dedenin şeylerini çöpe atıyoruz. Dedenin ayakkabılarını falan çöpe atıyoruz.
Mutlu musun? Mutlu musun?
Mutluyum evet, poşet gitmedi.
Anne!
Ne oldu oğlum?
Saçmalama, deden onu. Ayakları hasta ya dede.
Evet oğlum, onu fakir insanlar kullanacak.
Onu kendisi attı.
Fakir insanlar kullanacak onu oğlum.
Şimdi bu, bu kıyafetler Musa. Neredesin lan? Ha, orada mısın? Ha. Bu kıyafetler fakir insanlara gidecek. Dede dedi. Dede dedi ki bunları dedi. Merhabalar. Bugün harika bir gün. Ee, mis gibi hava. Kaç dereceydi hava?
yirmi derece.
Şu an yirmi derece, yani Belçika'da bir bahar havası. Biz de dedik ki bu süreci değerlendirelim. Oğlumuz da hazır tatilde. Okulları tatildeyken gidelim bir piknik yapalım. Şimdi piknik yapmaya gidiyoruz bir parka. Ben spor eşyalarımı da aldım. Biraz spor yapacağım. Uzun zamandır yapmıyorum. Şöyle bir on gündür çünkü belim rahatsızdı. Neyse ben spor yapacağım. Yasin gibi biraz oyun oynar. Ben de onlara katılırım. Sonra orada güzel bir yemek yiyeceğiz. Akşam yemeği. Sonra da evimize geleceğiz. Yarın ne yaparız? Bisiklet sürelim.
Yarın bence evde durur.
Bisiklet sürelim bence. Yarın da hava yirmi derece.
Evet, bisiklet sürebiliriz yani.
Evet, bisiklet sürebiliriz. <laughs> Yasin niye öyle bakıyorsun?
Değişik duruyorsun çünkü.
Ne gibi?
Bilmem.
Makyajsız ondan mı diyorsun ki?
Bilmem.
Makyajsız olduğum için mi acaba ki?
Bilmem ki.
Evet, geldiğimiz park burası. Yasin oraya park etti. Şimdi bu eşyalarla bu yolu takip edeceğiz. Ben bilmiyorum, Yasin götürecek. Daha önce Musa küçükken buraya gelmiştik.
Güzel ama yeşillik.
Evet, parkın e, girişinde böyle bir şeye rastladık. Yeraltı sığınağıymış tarihi. Aynı şekilde burada da var.
İkinci Dünya Savaşı'nda olan şeylerden.
İkinci Dünya Savaşı'ndan kalmaymış. Yani aslında bir tarihin içinde de geziyoruz. Benim en sevdiğim köpek şu. İleride köpek sahibi olmak istersem şunu almak istiyorum.
Çok güzel park ya, değil mi?
Evet. Bak orada da var Yasin sığınak.
Echt mooi. Evet, bizim kendi e, inşallah ileride oturacağımız yerde de yakınlarında hep böyle yürüyecek yerler var. İyi yürürüm artık Yasin ben. Evet, geldik benim askerlerle. Böyle bir yer.
Yes, sir.
Burada genellikle gençler ve aileler takılıyor.
Tomato. Preserve.
Musa ters giymişsin ceketini. Yasin'le kahvaltıyı burada yapacağız.
No, wait.
Açabilirsem eğer şu.
Hmm.
Evet. Kahvaltımız bu şekilde Yasin'le. Yasin yiyor musun?
Hı hı.
Şöyle müsli yaptım. Hmm.
The elderly. The elderly.
Leuk hè, Musa?
Mm-hmm. Yum cookie.
O kadar güzel bir ortam ki şu an.
Hmm. Orada duruyor.
Het kan gebeuren. Hm?
Nee, ik wil niet, dankjewel Musa.
Maar eerst ik heb
Oké. Hmm, o güzelmiş. Hangisi dolma? Bayağı güzelmiş. Sen onu niye yemiyorsun onları?
Çünkü ben dedim ki hayır, ben bunu babamla ve annemle yiyeceğim. Ben kendim
Hmm.
Ama okulda götürdüğünde hiç yemiyorsun okulda bunları.
yemeyeceğim.
Buranın gençleri çok tuhaf değil mi?
Ne ya?
Hippi gibi giyiniyor.
Zaten hepsi öyle.
Amerika usulü gibi.
Aynen öyle.
Amerikalılar gibi değil mi?
Zonder style.
Hmm. Evet, Yasin de Musa oyun oynayacak. <laughs>
Bijna. Wat? Nee, in de lucht gooien ze. Hier bak, voor hier bak, geliyor. Kan ook zo vangen, hè? Ja. Niye korkuyorsun oğlum?
Evet, Musa Türk İş atletle. İlknur da burada e, modern bir <laughs> bayan gibi spor yapıyor.
Din din
Parkta Musa da böyle <laughs> beni kovalıyor.
din din din
Son halimiz bu.
din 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 ay ay
Çok eğlenceli geçiyor şimdiye kadar. Ah. Ah. Evet, şimdi biraz oturduk. Şimdi yemek zamanı.
Bu Musa'nın.
Şöyle bir bu Musa'nın yemeği. Bu da bizim
Şöyle.
böyle bir,
Bu senin Yasin çok olan.
zaten ikisini de bitiremezdim yani.
Al. Al oğlum. Evet, her şeyi yorumluyorsun ya Yasin. Bu nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş. Yine sağlık.
Şöyle yaptım.
Hmm.
Yalnız ortam çok güzel değil mi?
Evet.
Musa makarnanın tadına bak, puan ver. Musa'ya da böyle ıspanaklı yaptım. Ispanağını bol ye. Güçlen.
Bin puan.
Ha?
Kaç puan?
Puan veriyorum.
on puan veriyorum.
Bin demedi mi?
on puan veriyorum.
Kaç puan? On. Süper.
Do. Bak bakın do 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 do.
Okey. Ana Musa yemeğini bitirmiş var ya, süpersin oğlum ha. Süpersin ha. Aa bitirmemişsin daha. Aa bitiriyorsun da, tamam o zaman ya, tamam. Aa, bitirirsen süpersin oğlum. Aa, şöyle ye işte ha. Ha işte ben tam ha. Ha böyle ye işte. Ha oğlum işte ha. Ha ha. Ha aferin oğlum. Ha aferin oğlum. Ha işte öyle ye. Ha. Tamam ağzındaki şimdi bir çiğne ve yala bir de ellerini öyle parmaklarını, aferin oğlum yala. Ha. Parmaklarını yala, aferin.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir daha söyler misin? Ne dedin Euzi?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, İlknur burada galiba.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kurban.
Hayır ya, ben soğuk sevmem.
Bismillahirrahmanirrahim.
Güneşe gidelim. Dondu.
Eûzü billahi Bismillahirrahmanirrahim. Eûzü billahi. Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam.
Armani.
Eûzü billahi.
Tamam.
üç. Evet, bayağı bir yorulduk. İlknur'la badminton oynadık. Ah, şimdi Musa'yı seviyoruz. Evet.
Öldük.
Çok yorulduk badminton oynarken.
Ama çok güzeldi. İçecek misin?
Evet.
Hayır ama ben ölmeyeceğim.
Go.
Ay ya ya ya.
Hadi Musa. Türk askeri.
Size bulunduğum ortamı göstermek istiyorum. Muhteşem bir ortam. Bakın şurada ördekler yüzüyor. Şu şekilde balon uçuruluyor. Burada bahar aylarında bu şekilde balon çok görünüyor. Hayır, gözüme girecek. Dans. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Ve bir başka vlogda görüşmek dileğiyle.
Evet, hem de hem de yüz tane like'lar atalım.
Tamam.
Ha, süpersin oğlum.
Süpersin oğlum.
Bir de abone.
Bir
Abone olun.
abone ol. Bir daha yapabilir misin? <laughs>
Niye öyle?
Niye öyle sence?
Kras mı var? Ama deze, deze nog Nog grappiger is dat ik mijn zo avondje.